Türkiye İstatistik Kurumu Temmuz-Eylül dönemine ilişkin iş gücü istatistiklerini açıkladı. Buna göre Türkiye genelinde on beş ve daha yukarı yaştaki kişilerde mevsim etkisinden arındırılmış işsiz sayısı bu yılın üçüncü çeyreğinde bir önceki çeyreğe göre iki yüz otuz dört bin kişi azalarak üç milyon dört yüz otuz üç bin kişi oldu. Mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı ise sıfır virgül yedi puanlık azalışla yüzde on seviyesinde gerçekleşti. İşsizlik oranı üçüncü çeyrekte geçen yılın aynı dönemine göre bir virgül altı puan azaldı. Aynı dönemde on beş yirmi dört yaş grubunu kapsayan genç nüfusta mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı sıfır virgül sekiz puanlık azalışla yüzde on dokuz virgül bir oldu. Bu yaş grubunda işsizlik oranı erkeklerde yüzde on altı virgül bir, kadınlarda ise yüzde yirmi dört virgül yedi olarak tahmin edildi. Öte yandan TÜİK geçmiş dönemlere ilişkin bazı verilerde revizyona gitti.